Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım sürpriz yumurtayla karşınızdayım. Biraz sade oldu ama çok güzel. Acaba içinden neler çıkacak bakalım. Şöyle soyalım ilk önce.
Hiçbir şeyini serbest gidiyor ha. Çaydanlığı çek, tadı içinde peynir var.
Evet.
Vallahi.
Soyduk yumurtamızı. İçinde neler olduğunu görebiliyoruz şu an.
Yemeği bilmeyen çalışamaz.
İçinde neler var acaba bakalım. Koyalım.
Domates
Evet, bakalım bakalım neler çıkacakmış. Vay canına, ne kadar da güzel bir Rexona'nın parfümü çıktı.
Normal, normal.
Evet. Çok güzel bir Rexona parfümü çıktı bize. Detaya da çok girilmiş. Bir tane Omo çıktı. Bir tane Let's'in hamuru çıktı. Çok güzel, yumuşacık. İlaç çıktı. Miniş ilacı. Bir tane köpüş çıktı.
Türkiye karışık ya.